Serumlar, serumlar, serumlar. Hoş geldin Maria. Nasılsın? Maria, beğeni de atar mısın? Seni moderatör yapayım. Bak, sadece konuşalım, tamam mı? Tamam, konuşalım Maria. Sen moderatör yapmamı ister misin Maria? Ben seni seviyorum.
Tamam Maria'cığım, ben seni moderatör yaptım kuzum. Hadi konuşalım. Evet Maria. Maria ya artık sizdenim. Gerçekten mi Maria? Ay o zaman senin ajanım ilan edebilir miyim Maria? Neden peki beni seçtin Maria? Doğru yolu seçtin. Tamam ama bir dakika. Tamam Maria. Evet tamamdır. Peki neden beni seçtin Maria? Nasıl doğru yolu buldun? Şimdilik değil. Tamam, tamam. Nasıl istersen. Bekliyorum Maria'cığım. Hoş geldin Yağmur. Canım benim, moderatör olmak ister misin? Baş düşmanım. Teşekkür ederim. Sen de benim baş düşmanım. Canım benim. Canım Yağmur'um. Oy yesinler. Oy seni yesinler. Seni hemen ajan yapacağım. Hemen. Ne? <laughs> Flexipo. Hala moderatörsün. Hala ajanımsın. Orada zırvalayıp duruyorsun la. Maria ajan bakın ne yazdı artık. Sendenim yazdı. Bakın arkadaşlar, Maria benim gerçek ajanımdır. Maria'yı ajanım ilan ediyorum. Kesinlikle Maria beni satmayacak. Arkamda duracak ve zırh oluşturacak.
Arkadaşlar Zümra'yı dinleyin. Zümra'nın sözünden çıkmayın. Burada Zümra liderdir. Zümra'nın kanalında konuşuyorsunuz. Zümra'ya küfür edeni engellerim. Zümra'ya küfür, hakaret edeni, Victoria'ya ispitleyeni engellerim. Victor ablaya söyleyin. Simsime senin ismin orospu çocuğu mu? Koçunla. Yağmur, seninle ortak noktayı bulduk artık. Uyumlulaşıyoruz Yağmurcuğum. Ben ekran görüntüsü oldum. Sikerim senin ekran görüntüsü. Arkadaşlar Maria benim ajanım, gerçek doğruyu buldu. Sizin de bulmanızı tavsiye ederim. Maria asla beni satmaz. Eğer satarsa Maria'nın donunu çıkartırım. Asarım şuraya. Canlı yayın görüntüsü diye o Maria'nın donunu giyersiniz. Hemen beğeni atın. Şu benim anketime tıklayın. Berkay Işıllı hoş geldin. Orospu Işıllı. Arkadaşlar benim anketime basmamışsınız. 00 gözüküyor. Benim anketimi doldurun. Bir de Victoria'ya yaptığınız gibi abone olun, like atın yazısı Maria seni görevlendiriyorum. Abone olun, like atın diye bir de son videomu beğensinler diye bir güzel bir yazı yaz. Ben onu sabitleyeyim, olur mu?
Gördüm Maria, ben ajan değilim. Baktım Maria, ben ajanım. Victoria senden daha güzel simsime. Zümra kendini ispatlayamazsın Zümra. İyice batıyorsun bak. Senin annenin götünü sikerim simsime. Zümra biz ajan değiliz. Arkadaşlar Zümra da benim ajanım.